Rivayet odur ki vakti zamanında üç tane adam varmış. Bu üç adamın biri alaca renkli, biri kel, biri de körmüş. Şimdi bu üç adamı Allah e, imtihan etmek istemiş ve bunlara e, insan kılığında bir melek göndermiş. Bu melek öncelikle alaca renkli olan adamın yanına gitmiş ve demiş ki e, Allah'tan ne istersin? Ne verilsin sana? Nasıl bir nimet verilsin diye adama bir soruda, sualde bulunmuş. Adam da demiş ki ben şu anki rengimin normal insanların rengi gibi olmasını isterim. Melek bu sana verilecek demiş. Peki e, sana mal olarak ne verelim? Demiş ki ben e, alaca renkli develeri çok severim. Kızıl renkli pardon develeri çok severim. Ondan e, isterim demiş. Melek ona e, yavrulayacak bir deve de vermiş ve yanından ayrılmış. Bir müddet sonra adamın rengi düzelmiş ve hayvanı da yavrulamış. Neyse melek o adamın yanından gidip bu sefer kel olan adamın yanına gitmiş. Ve bu sefer aynı soruyu o adama da yöneltmiş. Allah'tan nasıl bir nimet istersin, ne verilsin istersin? Adam da demiş ki ben kel bir adamım, güzel bir saçımın, saçlarımın olmasını isterim. Melek inşallah o olacak demiş. Peki mal olarak ne istersin? Ben inek severim demiş. Ve melek ona da yeni yavrulayacak bir e, inek de verip yanından ayrılmış. Bir müddet sonra adamın saçları çıkmaya başlamış ve meleğin verdiği hayvan da yavrulamış. Melek oradan ayrılıp bu sefer kör olan adamın yanına gitmiş ve aynı soruyu ona da yöneltmiş. Demiş ki Allah'tan nasıl bir nimet istersin, ne verilsin istersin? O da ben dünyadaki güzellikleri görmüyorum. İnsanlarda var olan güzellikleri, kainatın var olan güzelliklerini görmüyorum. Bunları görmek isterdim demiş ve melek sana bu verilecek, mal olarak ne istersin? Ben de koyun severim demiş ve e, koyunum olursa iyi olur demiş. Melek ona da yeni yavrulayacak, kuzulayacak bir koyun vererek yanlarından ayrılmış. Adam bir müddet sonra e, gözleri görmeye başlamış ve meleğin verdiği hayvan da yavrulamış. Aradan gel zaman git zaman belli bir müddet geçince o üç adamın da kendisine verilen hayvanları ovalara sığmayacak kadar çoğalmış, büyümüş, birden fazla malı olmuş. Artık çok zengin insanlar haline de gelmişler. Aynı melek bu sefer ilk adama imtihan başlayacak artık. Artık Allah'ın kendileri için takdir ettiği imtihan başlayacak. İlk adama alaca renginde gitmiş ve demiş ki ben uzak yoldan gelip yardıma muhtaç bir insanım. Sen bana yardım edersen ben varacağım yere varabilirim, yoksa varamam demiş. Ne olur bana gideceğim yere kadar bir binek hayvanı ver. Yani bir deve ver demiş.
Alaca renkli adam, daha önce alaca renkli olan adam demiş ki sana sıra gelene kadar kimlere vermem gerekir? Dolayısıyla sana hiçbir şey vermiyorum demiş. Melek de ona demiş ki sen vakti zamanında alaca renkteydin. Allah sana bu nimeti ve bu malları verdi. Sen şu an bütün bunları inkar ediyorsun diye sormuş. Adam demiş ki hayır, öyle bir şey yok. Ben hiç alaca renkli değildim daha önce ve bu mallar da bana dedemden miras kaldı. Melek o zaman Allah eğer öyleyse bu mallarla seni baş başa bıraksın ve o büyüktür deyip yanından ayrılmış. Bu sefer kel olan, daha önce kel olan adamın yanına varmış ve demiş ki ben uzak yoldan gelen bir insanım ve varmam gereken yere varmam için senin bana yardım etmen gerekir. Ee, senden yardım istiyorum, ne olur bana yardım et demiş. Adam da ben sana yardım edemem çünkü sana yardım edene kadar daha önce yardım edeceğim birçok insan var demiş. Dolayısıyla ben sana yardım edemem. Melek aynı soruyu buna da sormuş. Bunlar, sen daha önce kel bir adamdın ve yoksul bir insandın. Bütün bu varlıkları Allah sana verdi ve sen e, bunları şu an paylaşmak istemiyor musun diye sormuş. Adam da hayır demiş. Bunlar bana dedemden miras kaldı. Benim atamdan yadigar. Ben daha önce de kel bir adam değildim demiş. O zaman melek demiş ki Allah bu mallarla seni baş başa bıraksın ve bildiği gibi yapsın seni. O adamın yanından ayrılmış. Bu sefer gözleri daha önce görmeyen ama olan adamın yanına varmış ve aynı soruları, aynı istekleri ona da iletmiş. Ben uzak yoldan gelen bir mele insanım. Varmam gereken yere senin yardımınla varabilirim. Bana yardım eder misin demiş. Kel olan, kör olan adam demiş ki bu, ben daha önce kör bir insandım. Allah bana lütfetti ve gözlerimi verdi. Sonra bana ovalar dolusu mal mülk verdi. Sen buradan dilediğini almakta özgürsün. Bunu dilediğini alabilirsin. Ben bu konuda sana zorluk çıkarmayacağım diye adama telkinde bulunmuş. Ve melek bütün malın senin olsun. Bu senin için ve diğerleri için bir imtihandı. Onlar kaybetti, sen kazandın demiş. Evet, sözün özüne gelecek olursak bizler dünyada sahip olduğumuz her şey, şu an var olan sağlığımız, elimiz, gözümüz, kulağımız, sahip olduğumuz mal mülk, bütün bunlar bize Allah'ın birer emaneti. Allah'ın bizim için bahşettiği nimetler. Bugün verdiği gibi yarın alma ihtimali de olan nimetler. Bizi bunlarla imtihan etme e, noktasında da e, tasarrufta bulunan bir yaratıcımız var. Peki bizler, bizler bu malın şükrünü veya Yardıma muhtaç insanlara ne kadar ulaştırabiliyoruz? Ne kadar yardım edebiliyoruz? Gücümüz nispetinde, yapabildiğimiz nispetinde ne kadar yapabiliyoruz? Allah'ın bizi yoklukla da, yokken de imtihan edebilir. Sabır etmek için varken de imtihan eder Allah. Kendi yolunda bu malı, bize verdiği bu malları harcayabiliyor muyuz diye. Dolayısıyla insan e, her an imtihanda olduğunu ve bu imtihanı başarılı bir şekilde vermesi gerektiğini ve bunun ve bunun da yani bu imtihanı başarılı vermenin e, gerekliliği de kendi iyiliği, ahiretteki iyiliği olduğunu unutmamalı. Her şey bize emanet. Canımız, nefsimiz, gözlerimiz, kulağımız, ayaklarımız, ellerimiz, şu an bindiğimiz arabamız, oturduğumuz evimiz, çocuklarımız, evlatlarımız, hepsi bizim için birer emanettir. O emanet olma bilincinde olarak bunları yapmamız gerekir. Daha önce Kaybettiğimiz adlı programımızda biz e, atalarımızın kullandığı çok güzel bir tabir vardı. Tasarrufumuzdadır. Biz sadece tasarruf hakkına sahibiz diye bir video çekmiştik. Onu da izlemenizi tavsiye ederim ayrıca. Bütün bunlar bizim tasarrufumuzda olan mallardır. Yani üstünde sadece kullanma yetkisine sahibiz. Asla sahibi değiliz. Çünkü şu an yaşadığımız arazilerde daha önce nice insanlar yaşardı. Hani derler ya, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Yok. Yani bunun ilk sahibi yok. Ölünce bitecek. Asla sahibi değiliz. Dolayısıyla sahibi olmak istiyorsak ne yapacağız? Paylaşa, e, paylaşma noktasında birbirimize e, bu konuda destek olacağız. Birbirimize bu konuda yardımcı olacağız. Bizde var olanı başkasıyla da paylaşabileceğiz. Ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda e, çok güzel örnekleri de var. Çok da fazla uzatmıyorum. Hikaye biraz uzundu. Video biraz uzamasını istiyorum ama hissemize çıkarmamız gereken, sözün özü olan çok şey var. Onları da sizlere bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamünaleyküm.